Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, yani yeni gelen varsa, ilk kez bu videoyla karşılaşan varsa kendimi tanıtayım. Ben Merve, matematik öğretmeniyim. Sizinle T Y T'de e, temel kavramlar kısmında sayı sistemlerini e, birazcık konuştuğumuz videodan sonra ilk videomuza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? E, sayılarla başlıyoruz. Sayılar dediğimizde aklımıza ne gelecek? Tek, tek çift sayılar, negatif pozitif sayılar, ardışık sayılar, asal sayılar e, falanlar filanlar. Onlara bakacağız. Yüzeysel bir şekilde bilmeniz gereken, sadece bilmeniz gereken kısımları, sınav için bilmeniz gereken kısımları vereceğiz. E, sonrasında bol bol soruyla pekiştireceğiz. Sadece soru değil, e, daha önce de ilk videomda söylemiştim. Matematikte neden başarısızsınız diye bir video çekmiştik. Onunla alakalı ne söylemiştik? Matematikte ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Biz ne yapacağız öncelikle? Az konu, çok soru. Öncelikle konuyu çalışacağız. En basit, en temel düzeyde konuyu göreceğiz. Sonrasında konu testleri, sonrasında yeni nesil testlerle ilerleyeceğiz. O yüzden öncelikle çok kısa bir şekilde konuya bakacağız. Hadi bir bakalım. Çok konuştum. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar temel kavramlar kısmına baktığımızda e, neydi? Tek çift sayılar. Tek sayı, çift sayı nedir? Tek sayı dediğim şey bir, üç, beş, yedi şeklinde ilerleyen e, sayılara ben tek sayı diyorum. E, tabii ki negatif de olabiliyor. Tek sayılar eksi bir, eksi üç şeklinde de ilerleyebiliyor. Ben tek sayıları e, sorularda kullanmak durumunda kaldığımda şu şekildeki bir ifadeyle kullanacağım. iki n eksi bir diyeceğim ben bu ifadeye. Mesela ardışık tek sayılar dediğinde ardışık tek sayıyı e, bir tek sayıyı bu şekilde tanımlayıp sonrasında da ardışığını getirerek devam edeceğim. Çift sayılar dediğinde de iki ile iki çarpanına sahip olan bütün sayılar çift sayıdır. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde. sıfır da bir çift sayıdır bu arada. E, bu şekilde tanımlanan ifadeleri de biz çift sayı diyeceğiz ve iki n dediğim şey, ah gitti. iki n dediğim şey benim için nedir? Çift sayıdır. Devam edelim. Sonrasında ne var? Sonrasında e, tabii ki tek çift sayılarda bilmem gereken şey şu. E, neydi? Tek, e, tek sayıyla çift sayının toplamı ya da farkı teke eşittir. En basitinden e, şunu düşünebilirsin bu noktada. bir ile ikinin toplamı bir tek sayıdır, iki çift sayıdır. bir ile ikinin toplamı üçtür. üç tek sayı olup bana tekle çiftin toplamı tektir e, ifadesine ulaştırır, sonucuna ulaştırır beni. E, tek sayıyla tek sayının toplamı çifttir. Yani tek sayı bir.
Diğeri de bir olsun. bir ile birin toplamı ikidir. Yani iki tane tek sayının toplamından çift sayıya ulaştırabilirim. Ee, ve çift sayıyla çift sayının toplamı yine bir çift sayıdır diyebiliyoruz. Demek zorundayız. Ee, mesela iki ile ikinin toplamı dörttür. dört bir çift sayı olduğu için ben bu sonuca ulaşabiliyorum. Ee, bunun haricinde bilmem gereken, gördüğüm sorularda çözmem için, gördüğüm soruları çözmem için bilmem gereken tek sayıyla tek sayının çarpımı tektir. Çift bir sayı yoksa, iki çarpanı yoksa benim için çift sayı sonucu vermez. Yani bir ile üçün toplamı üçtür ve tek sayıdır. iki ile birin çarpımı iki çift sayı olduğu için çift olacaktır. Yani bir tanesi çift, bir tanesi tek olduğunda sayıların ben bunlara ne diyorum? Çift sayı diyorum. Ee, sonucuna ulaştırıyor beni. Çift sayıyla çift sayının çarpımı da yine bir çift sayıya eşittir. Sadece bunları bilmem, özellikle şu kısımları bilmem benim için e, hayat kurtarıcı olacak sorularda. Çünkü Y K S, Ö S Y M, Y K S'de e, bu kısımda genellikle çoğunlukla ve çokça e, yorum sorusu soruyor. Bu yüzden de bunları bilmem benim için yeterlidir. Negatif pozitif sayılara baktığımda negatif pozitif sayılarda e, iki tane pozitif sayının toplamı pozitiftir. Ama birisi negatif birisi pozitif olduğunda ben bunun hakkında bir yorum yapamıyorum. Neden? Çünkü birisi negatif birisi pozitif olduğunda hangisi daha büyük? Negatif olan mı daha büyük mutlak değerce yoksa pozitif olan mı daha büyük bilemiyorum. Yani mesela atıyorum eksi beş ile üçün toplamı eksi ikidir. Ama eksi beş ile artı sekizin toplamı üçtür. Yani buradan ne diyorum ben? E, gördüğümüz üzere e, mutlak değerce hangisi büyükse onun işaretini alacaktır bu. O yüzden ben buna bir netlik kazandıramıyorum. Ama iki tane pozitif sayının pozitif, toplamının pozitif ve iki tane negatif sayının toplamının yine negatif olacağını bilmek durumundayım. Ee, bunun haricinde her zaman bize öğretmenlerimizin söylediği e, düş, dostumun dostu dostumdur. Yani iki tane pozitif sayıyı çarptığımda pozitif olacaktır. Dostumun düşmanı düşmanımdır. Bu da ne oluyor? E, iki, bir tanesi e, negatif, bir tanesi pozitif olan sayıları çarptığımda sonucum negatif olacaktır. Ve düşmanımın düşmanı dostumdur. İki tane negatif sayıyı çarptığımda dostum olacaktır. Stratejik ortağım. Bunu unutmuyoruz. Bunun haricinde ardışık sayıları atlayacağım. Çünkü ardışık sayıları için ayrı bir e, video çekmek istiyorum. Bunun hemen arkasından e, videoyu çok da uzatmadan e, ne yapmak istiyorum? Asal sayıları göstermek istiyorum. Asal sayı dediğim şey nedir? Asal sayı dediğim şey e, Sadece bire ve kendisine bölünen e, sayılara ben asal sayı diyorum. Peki asal sayılar dediğim şey e, nasıl bulunmuştur? Eratosthenes tarafından bulunmuştur. E, Eratosthenes de e, bir kalbur sayesinde, şu kalbur sayesinde, Eratosthenes kalbur deniyor buna. Bu kalbur sayesinde bulmuştur bize, göstermiştir bize. Ne yapıyoruz bunda? E, biri yok sayıyoruz. Bir asal sayı değildir. iki ile başlıyoruz. iki bir asal sayıdır. iki asal sayı olarak kabul edilir ve ikinin bir özelliği, bakın şurada da yazıyor. En küçük ve tek çift olan asal sayıya ben iki diyorum. ikiden daha küçük asal sayı yoktur. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Tamam. Bunun haricinde e, sonrasında ne yapıyorum? iki, iki asal sayıdır, yuvarlak içine aldım. üç asal sayıdır, yuvarlak içine aldım. ikiye bölünebilen bütün sayıları eliyorum. iki, dört, altı, sekiz, on şu pembe kısımların hepsi elendi. Sonrasında üçe bölünebilen sayıların hepsini eledim. Mavi kısımlar elendi. Bu elendiği için atladım. beşe geldiğimde beşe bölün, beşi bir ve kendisinden başka bölen bir şey olmadığı için asal sayıdır deyip yuvarlak içine alıyorum. Ve beşe bölünebilen bütün sayıları eliyorum. beşe bölüne, bölünebilen başka sayı var mı? Yok. on zaten iki sayesinde elenmişti. Şeklinde e, elen, elenmesi gereken sayıları eliyorum. Sırasıyla bu şekilde ilerlediğimde yüze kadar e, yirmi beş tane asal sayı buluyorum. Ve bunları bilmeniz, yüze kadar olan asal sayıları bilmeniz sizin için yeterlidir. Çünkü daha fazlasını genelde sormazlar. Sorarlarsa da çok e, detay bir soru olacaktır. Bunun haricinde asal sayılarla alakalı ne dedik? Asal sayı neydi? Yalnızca bire ve kendisine bölünebilen sayıydı. Şimdi arkadaşlar bir de asal çarpanlar falanlar filanlar var. Aralarında asallık kısmı, EBOB EKOK'ta da göreceğiz bunu. Ee, aralarında asallık için iki veya daha fazla e, sayıyı alıp e, asal çarpan algoritması oluşturmam lazım. En azından bir temeliniz olduğunu varsayarak ben bunu açıklıyorum ama EBOB EKOK'ta da yine e, bununla alakalı konuşma gerçekleştireceğiz. Aralarında asallık dediğimde ya iki veya daha fazla sayının e, aynı anda bire, birden başka ortak pozitif tam sayı böleni yoksa bu iki sayıya veya ikiden fazla sayıya ben aralarında asal doğal sayılar diyorum. Ve e, bir, bu arada bunu bileceğim, kesinlikle bileceğim. Bir bütün sayılarla aralarında asaldır. Bunu bilmek durumundayım. Burada yazdık zaten. Aralarında asal olan sayılar asal olmak zorunda değildir. Bu ne demektir? Bu şu demektir arkadaşlar.
Ee, aralarında asal olan sayı alalım bir tane, iki tane. Ne alalım? üç ile sekiz. üç asaldır ama sekiz asal değildir. üçü ve sekizi aynı anda bölen bir sayı var mı? Yok. Yani üç ve sekiz aralarında asaldır. Ama üç asal olmasına rağmen sekiz asal değil. Yani bunlar ikisi de asal olmak zorunda değildir. Veya hiçbirisi asal olmayabilir. Mesela sekiz ile dokuz. İkisi de asal değil ama e, baktığımızda ikisini de aynı anda bölen bir şey olmadığı için ben bunlar aralarında asal diyebiliyorum. E, şurada da en alt kısımda da ne var? E, ardışık sayılar aralarında asaldır. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Şurada gördüğümüz üzere sekiz ile dokuz ardışık sayılar. Ve aralarında asal mı? İkisini de aynı anda bölen bir şey var mı? Yok. O zaman bunlar aralarında asaldır diyoruz. Bunun haricinde bilmem gereken ne var? Bunun haricinde bilmem gereken faktöriyel var. Faktöriyelle alakalı da yine bakacağız. Faktöriyelle alakalı bilmen gereken şey nedir arkadaşım? Şudur. Faktöriyel dediğim şey, e, n faktöriyel dediğim şey n bir doğal sayı olsun. Negatif sayıların faktöriyeli yoktur. Bunu bileceğim ki, öncelikle. E, n'den başlamak üzere bire kadar ardışık çarpımlardan oluşan, ardışık sayıların çarpımından oluşan e, ifadeye ben faktöriyel diyorum. N'in faktöriyeli diyorum. E, faktöriyel dediğim şeyi ünlem işaretiyle gösteriyorum. E, bu şekilde açıyorum ama sorularda bu şekilde açmama gerek yok. Bunları da sorularda göreceğiz. Ee, çok az kaldı. Şu sayı basamaklarına geçmeden evvel ardışık sayıları verdikten sonra temel kavramlarla alakalı soru çözeceğiz. Sonrasında sayı basamaklarına geçeceğiz. Ee, o yüzden yalnızca birazcık sabrediyoruz. sıfır faktöriyel bire eşittir. bir faktöriyel bire eşittir. Bunun haricinde şu kısım çift sayılar kısmında kısmı için bilinmesi gereken bir şey. N eğer ki iki veya ikiden büyük bir sayıysa faktöriyelin değeri çift sayıdır. Bu ne demek oluyor? Mesela n ikiden büyük, büyük ya da ikiye eşit olsun dedik ya, üç olsun n. üç faktöriyel dediğim şey üç, iki, bir şeklinde açıldığı için dikkat ederseniz iki çarpanı olduğundan bu kısımda benim için üç faktöriyel çift bir sayıdır. O yüzden ben ne diyorum? N iki veya ikiden büyük olduğunda faktöriyelin değeri çift sayı olacaktır. Bir sonraki videoda hemen görüşelim. Ardışık sayılarla devam edeceğiz ve sonrasında soru çözümü. Lütfen kaçırmayın.